İkinci bölümümüzün kaydını Trabzon'un Maçka köyünden, anneannemin doğup büyüdüğü köy evinden yapıyorum. Bu Mavi Sakal hikayesiyle bu kadar bağdaşan bir hayat hikayeleri olduğunu gelip de kitapta o bölümü tekrardan gözden geçirip notlar aldığımda fark ettim. Ee, büyük dedem Mavi Sakal'mış aslında. Bizim hayat hikayemizde, kuşaklarımızın hikayesinde büyük dedem Mavi Sakal'mış. Kırklarına merdiven dayamış bir adam. Hali hazırda sekiz tane eşi var. on dört on beş yaşlarında, daha doğrusu yaşının muhtelif olduğu söyleniyor. Ama on dört on beş diyelim yani. Belki daha küçüktür ama daha büyük değildir herhalde. on dört on beş yaşlarındaki ninemi Trabzon'da bir konakta buluyor, onu tanıyor, aşık oluyor ve onu bir şekilde cezbederek buraya getiriyor ve eşi yapıyor. Konaklarda büyüyen, okuma yazma bilen, ki o dönem için çok önemli bir e, çağdaşlık göstergesidir bu. Okuma yazma bilen, saz dersleri alan ninem geliyor köye, beş tane çocukları oluyor. Ondan sonra o da bitmiyor. Bir de en büyük kızı Almanya'ya eşiyle çalışmaya gideceği zaman beş tane çocuğuna da ninem yıllarca bakıyor. Karadeniz'de köylerde gelenek mezarlıklar evlerinin önündedir. Ben de şu anda böyle gözümün ucuyla ninemin son uykusunu uyuduğu yeri görüyorum. Ve bu videoyu ona armağan etmek istiyorum. Kendisi Mavi Sakal'ın en saf dil avlarından bir tanesi olmuş. Çocukluktan hayal meyal hatırlıyorum kendisini. Ee, artık kamburundan hiç dikelemediği zamanlarda bile şöyle gözlerinin önüne gazeteyi getirir. Gazetenin bütün sayfalarını, bütün cümlelerini okurdu. Gerçekten tam bir Karadeniz kadınıydı. Çok güçlüydü. Otoriterdi. Otoritermiş daha doğrusu. Bana çok ponçik davranırdı tabii ki. Bu Mavi Sakal hikayesinin analizini de onun mezarının karşısında yapıyor olmak benim için çok büyük bir önem arz ediyor. Bir önceki videodaki gibi öncesinde masalımızı şöyle bir anlatacağım. Çok kısa, hızlıca geçeceğim. Yapay zeka ile hazırladığım bir videoyla. Ardından masaldaki sembollerin analizlerini yapıp ardından bu semboller benim hayatımda ne anlama geliyorlar, bu semboller, bu mesajlar bana ne anlattılar, onları paylaşacağım sizlerle. Şimdi eğer hazırsanız hep birlikte videoyu izleyelim. İyi seyirler. Bir zamanlar sakalı mavi, iri yarı, insanların ürktüğü bir adam varmış.
Bu adam genç kadınlarla evlenir ama o kadınlardan bir daha haber alınmazmış. Günlerden bir gün üç kız kardeşin karşısına çıkmış. İki kız korkmuş ama en küçüğü onun o kadar da kötü olmayabileceğini düşünüp Mavi Sakal'la evlenmiş. Evliliğin başında her şey yolunda gitmiş. Bir gün Mavi Sakal yolculuğa çıkarken karısına bütün anahtarları vermiş ama küçük bir tanesini yasaklamış. Genç kadın merakına yenilmiş. Kız kardeşleriyle birlikte kapıyı bulup açmış. İçeride kan gölü ve Mavi Sakal'ın öldürdüğü eski eşleri varmış. Anahtar yere düşmüş ve üzerindeki kan silinmemiş. Mavi Sakal eve dönünce anahtardaki kandan gerçeği anlamış ve öfkeyle onu da öldürmek istemiş. Genç kadın biraz zaman kazanmak istemiş ve kardeşleri yetişmiş. Mavi Sakal'ı hep birlikte öldürmüşler. Böylece genç kadın kurtulmuş ve Mavi Sakal'ın bütün zenginliği ona kalmış. Masalda karşımıza çıkan en güçlü figür doğal yok edici. Estes buna contra naturam der. Yani doğaya, büyümeye, vahşi olana karşı olan güç. Kadının tam da yaratıcı gücünü kullanmak ya da sezgilerini takip etmek üzere olduğu anda ortaya çıkar ve bütün ışığını söndürür. Bu ışık hırsızı rolü bazen kendi iç sesimiz, bazen de dışarıdan biri olabilir. Mitlerde de bu figürü görürüz. Ikarus gibi güneşe yaklaşmaya çalışırken yanıp düşen ya da Lucifer gibi ışığı kıskanıp baş kaldıran figürler. Hepsi aslında başkalarının ışığını çalarak var olmaya çalışan başarısız büyücüler. Ve bu yok edici Estes'in bahsettiği gibi çoğu zaman hayvani damat kılığına girer. Dışarıdan cazip, güven verici, hatta büyüleyici görünür ama içeride yıkıcıdır. Ruhumuzu büyüten değil, küçülten bir ilişki, bizi tüketen işler, ışığımızı çalan insanlar hepsi aynı figürdür ve bu figür kadının içsel sezgilerini test eder. Ama bu yok edici tek başına işleyemez. Ona kapıyı açan tarafımız saf dil kadın. Sezgilerini dinlemeyen, kandırılmaya açık olan yanımız. Çocukluktan itibaren bize öğretilen nazik ol, uyum sağla, sorgulama kültürü yüzünden bu saf dillik kökleniyor ve kendimizi küçülten seçimlere sürükleniyoruz. İçimizde bir şey dikkat et dese bile onu duymamayı seçiyoruz. Masaldaki genç kız da işte bu saf dil kadını temsil ediyor. Kızın elindeki anahtar benliğin en karanlık sırlarına giriş izni. Yani bilme, öğrenme isteğini, sormaya korktuğumuz soruları simgeler. Görünenin ardında ne var? Neyi bilmekten korkuyorum? İçimde sakladığım hangi gerçeği açığa çıkarmam gerekiyor? Ve kan cevapların bedeli. Kız yasak kapıyı açtığında anahtar kanamaya başlar. Bu kan bir alarmdır. Yaratıcı hayatımızın azar azar öldüğünü haykırır ama aynı zamanda da bir çağrı. Artık gözlerini aç.
Paradoks şurada, kapıyı açmazsan ruhun için ölümü seçersin. Açarsan kanı görürsün. Evet, acı verir ama bir daha geri dönüş olmaz. Çünkü bilinç bir kere gördüğünü artık unutamaz. Gerçekle yüzleştiğimiz o an asıl yaşam başlar. Yasak odaya girmek bir önceki bölümdeki La Loba'nın kemiklerle dolu mağarasına inmek de aynı şey aslında. Kemikler kadınlığın yok edilemez özünü temsil eder. Kadın hem kaybını görür hem de yeniden doğma gücünü kazanır. O yüzden kemikler aynı anda hem ölümün hem de yeniden yaşamın sembolü. Bu oda, yani mağara, kadının erginlenme mekanı. Kadın karanlığa girer, tabuyu yıkar, ölümle yüzleşir, yok ediciyi kovar ve ışığıyla geri döner. Masaldaki genç kız tek başına değil, ablaları var. Bunlar kadının psişesindeki gölge kadınlar. Arkadan fısıldayan iç sesler. Bak dikkat et, yanlış bir şey var diyen tarafımız. Onlar sağlıklı merakın, farkındalığın sembolü. Bir de erkek kardeşleri var. Onlar da Jung'un animus dediği taraf. Savaşçı, stratejik, koruyucu yanlarımız. Masalda genç kız çaresiz kaldığında kardeşlerini çağırır ve mavi sakalı onlar öldürür. Kendi hayatımızda da ne zaman artık yeter der ve sınır koyarsak işte o anda içimizdeki kardeşleri yardıma çağırmış oluruz. Sonunda masal bize şunu söyler. Kendi ışığımızı korumak için yok ediciyi tanımak, ona sınır koymak ve sezgilerimize güvenmek zorundayız. Ancak o zaman kendi ormanımızda güvenle dolaşabiliriz. Bence Mavi Sakal'ın bize anlatmak istediği en önemli şeylerden biri şu. Bu Estes'in doğal yok edici dediği, ruhumuzu karanlıklara gömen, özümüzün en güzel parçalarından bizi ayrıştırmaya çalışan o varlık hem içimizde hem de dışımızda. Yani her zaman alert modda olmamız gerekiyor bu yok ediciye karşı. Ve bazen en yakınımızdakiler, en yakınımız derken kendimizden de bahsediyorum tabii ki. Hani insan kendisine o kadar kötü bir şey yapar mı? Kendisi tutku duyduğu, heyecan duyduğu bir işe giriştikten sonra içindeki o sesi dinleyip de bırakır mı? Tabii ki bırakır. Çünkü içimizdeki o sesin doğru ses olduğunu düşünüyoruz doğal olarak. Ama onu ayırt edebilmek bizim kendimiz için yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi. E dışarıda da örneğin en yakın arkadaşımız diyelim. En yakın arkadaşımızın bizim için kötü düşüneceğini, bizi aşağı çekmek isteyeceğini hiçbir zaman düşünmek istemeyiz. Ki belki de zaten en yakın arkadaşımız bize bunları bilerek de hissettirmiyor olabilir. Ama eğer e, kendi case'im için konuşmam gerekirse, eğer görüştükten sonra böyle ruhumuz emilmiş gibi hissediyorsak bence orada bir doğal yok ediciyle karşı karşıyayızdır diyebilirim. Yani sözün özü şu ki hem içimizdeki hem dışımızdaki doğal yok ediciye dikkat etmemiz gerekiyor.
Ben bu doğal yok edicilerden birkaç tane örnek vererek sizlere anlatmak istiyorum. Hazır buradayken de zaten ninemden bahsetmesem olmaz. Tabii ki o dönemlerde böyle hikayeler çokça yaşanmışlar. İşte e, genç kız, güzel kız, daha kendinden yaşça büyük bir adam tarafından av olarak görülüyor. Ben bunu aşk demek istemiyorum çünkü. Ve e, tabii yılların getirdiği deneyimlerle artık kaç tane eşi var yani. Konuşmasını iyi biliyor demek ki. Kendisini cezbederek onun hayat akışını tamamıyla değiştirerek bambaşka bir hayata doğru sürüklüyor onu. Biz annesiyle bir noktadan sonra barışsalar bile kendi babasıyla barışamadan babası vefat ediyor. Kim bilir ömrü boyunca bunun acısını ne kadar çekmiştir. İşte hiçbirimiz bilemiyoruz maalesef. Yani insanın ruhunda gömülüp kalan şeyler hiçbir zaman açığa çıkmıyor ve bence en ağırları da karanlığa gömdüklerimiz zaten. Ve e, geliyor köyde yaşamaya başlıyor. Beş tane çocuğu oluyor. Hepsini yetiştiriyor. Konaklarda aldığı eğitimlerin, e, yaşadığı hayatın burada artık hiçbir önemi kalmıyor tabii ki. Ama ailesi tarafından her zaman çok sevilen bir insan oldu. E, Mavi Sakal hakkında çok konuşulmaz bu arada. E, yani konuşulur da çok detaylıca anlatılmaz. Ama ninem hakkında gerçekten herkes çok güzel şeyler anlatır. Ki ben de iyi ki çocukluğumun kısa bir döneminde olsa da onunla güzel anılar biriktirebilmişim. Ee, buraya en son geldiğimde ninemin cenazesine gelmiştim. Üzerinden on dokuz sene geçmiş. on dokuz sene sonra burada şimdi kendi kızımla ziyaretine geldim. Benim için çok özel bir tatil aslında. Ee, şöyle bir güzellik var. Bence bunu anca böyle yorumladığım zaman birazcık daha içime su serpebiliyorum. O zamanlarda kadınlar bir uyanış yaşasalar bile başlarına gelenin ne kadar kötü, onların ruhunu ne kadar öldüren bir şey olduğunu fark etseler bile pek bir şey yapabilmeleri mümkün değildi doğal olarak. E çünkü e, işte kurulu bir düzenleri vardı. Kalkmış, konaktan köye gelmiş, ailesi onunla konuşmuyor. İlkokul mezunu. E, ne yapsın? Hiçbir şey yapamaz tabii ki. Kuşaklar atladıkça şöyle bir güzellik oldu bence. Uyanış yaşadığımız zamanlarda, yani doğal yok ediciyi fark ettiğimizde, ruhumuzun belirli özelliklerinin karanlığa gömdürüldüğünü fark ettiğimizde çok şükür ki yetiştirilme tarzımızdan dolayı, aldığımız eğitimlerden dolayı daha farkındalıkla büyüdüğümüz için bu uyanışa cevap verebilecek durumdayız. Kendim için bunu söyleyebilirim. Ama orada da şunu söylemek istiyorum. Aynı kitapta söylediği gibi çok farkında olsam dahi o ruhumun, psişemin o kısmı sonuna kadar götürmek istedi. İşte bunun e, belirli sebepleri olduğunu söylüyor Estes. E, sevgi, işte bir huzur arayışı, yanlış yerlerde bir huzur arayışı tabii ki.
e, işte cinsel meraklar, işte statü yükselmesi gibi durumlarda insan bazı şeylerden kendisine her ne kadar kötü gelse de vazgeçemiyor. Ve ben yani ninemden üç dört kuşak daha üstte olsam da, çok daha modern bir şekilde eğitim almış olsam da bazen hakikaten yokuş aşağıya bile isteye gitmek istediğim zamanlar oldu. Bu da bence insan ruhunun o böyle o merak, yani merak kediyi öldürür derler ya, hakikaten öyle. Yani bazen kedi gerçekten ölüyor ve ölmek istiyor. Ölüme doğru gitmek istiyor. Aynısını ben de kendime yaptım. Mavi Sakal'ın bence bize vermek istediği en önemli bir başka ders de bir kadının içgüdülerinin her zaman çok güçlü olduğu. Ancak bazen kadın o içgüdüleri duysa da eğitilemediği için içgüdüleriyle alakalı ne yapması gerektiğini bilmiyor. Bazen onları duymuyor bile. O yüzden insanın içgüdüleriyle arasında kuvvetli bir ilişki kurması, bir kadının bu içgüdülerle kuvvetli bir ilişki kurabilmesi çok önemli. Yani hepimiz yaşamışızdır bence. İçeriden şöyle ikiye bölündüğümüzü düşünelim. Bir ses bunu yap, bunu yap, bunu yap, çok keyif alacaksın, çok güzel olacak, işte bir kere daha dene, çok iyi olacak, bu sefer olacak der. Bir ses de ondan maalesef çok daha sessiz bir sestir. O da der ki bunu yapmaya devam etme. Bu sana iyi gelmiyor. Bu seni aşağı çekiyor. Kendine olan saygını yerle bir ediyor. Sen bunu hak etmiyorsun. Böyle biri değilsin. İçeride bu savaşı genelde her <laughs> zaman daha fazla sesli olan ses kazanıyor. Ve o kitapta da bahseden o ablanın, o kardeşlerin sesi e, aslında her zaman haklı olan oluyor. Ama biz onu duymayı en sonlarda tercih ediyoruz. O işte içgüdümüzün sesi. O içgüdüyü e, hangi noktalarda dinlemeye başlamamız gerektiği de bizim tercihimiz. Bilinçlendikçe, farkındalık arttıkça, dışarıdaki tehlikelerin daha da farkına vardıkça bu sesi dinleme ihtimalimiz daha fazla artıyor. En azından bende öyle oldu. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinde defalarca kullanıldığımı fark ettiğimde, defalarca e, tüketildiğimi fark ettiğimde artık hayatıma aldığım insanları çok daha seçerek, çok daha eleyerek yapıyorum. Bu beni eskiye göre çok daha yalnızlaştırdı mı? Tabii ki. Yani şu anda dost diyebildiğim iki kişi var hayatımda. Bir de eşim var. Onu da sayarsak üç kişi. Ee, çok daha az kişi var etrafımda ama çok daha kendim olabildiğim bir hayatım var. Kendi bazı taraflarımı gölgelemek zorunda kalmadığım, beni parlatan özelliklerimi karanlığa gömmek zorunda kalmadığım bir hayatım var. Bundan dolayı da içgüdülerimin sesini en sonunda dinlediğim için çok mutluyum.
Kadınlar olarak vahşi kadının nehrin altındaki nehirde bize aktarmış olduğu ölüm, yaşam, ölüm döngüsünün bilgeliğinden gelen nelerin ölmesi gerektiğini, nelerin yaşaması gerektiğini zaten içgüdüsel olarak biliyoruz.
Ancak genelde bir şeyleri bitirecek, yıkımı başlatacak olan şeyleri sormuyoruz veya söylemiyoruz. Bu da zaten bitecek olan bir şeyin bitmesini erteliyor ve ruhumuzu tüketiyor. Ee, bunu genelde romantik ilişkiler için e, düşünebiliriz. Yani bizi çok aşağıya çeken, bizi tüketen, e, bir umutla böyle içimizi yeşerten ama sonrasında tekrardan böyle karanlıklarda şimdi ne oluyor ben anlamıyorum, e, ne olacak, ne yapmam lazım gibi sorularla bizi bırakan bir durumun içerisine giriyoruz. E, aslında bitirici gücün bizde olduğunu her zaman içten içe bildiğimizi düşünüyorum. Ama e, koca bir sevgiyi deneyimleyebilmek yerine küçük küçük sevgi kırıntılarıyla kendimizi oyalamayı tercih ediyoruz. Çünkü bence o koca sevgiyi hak ettiğimizi düşünmüyoruz. Ama içimiz biliyor. O kolektif kadın bilincimiz bunu biliyor. Ve kendim dahil herkes için en büyük dileğim çok büyük sevgileri hak ettiğimizi, çok büyük şefkat, çok büyük merhameti hak ettiğimizi, önce kendimize vereceğimizi, sonra da dışarıdan almayı hak ettiğimizi hepimizin bilmesi. Ölmesi gerekenin ölme vaktinin geldiğini içeride çok küçük bir kıvılcımla hissettiğimiz zaman onu görmezden gelmek doğal yok ediciyi aktive eden bir şey. Bizi çok daha fazla tüketen bir sürece sokan bir şey. O yüzden eğer içimizde böyle bir kıvılcım belirdiyse o kıvılcımı göz ardı etmemeliyiz ve o gücümüze inanarak içten bildiğimiz atılması gereken adımları atmalıyız. Bu yıllardır süren ilişkimizin bitmesi anlamına gelse bile. Belki de bizi çok daha güzel bir hayat, çok daha güzel ilişkiler bekliyordur. O iç doğamıza, nehrin altındaki nehirden, kuşaklarla, kadınlardan kadınlara aktarılan o iç bilgilere güvenebilmek gerekiyor.
Bu ilişkilerle alakalı bu şekilde olabilir. Aynı şekilde e, başlamak istediğimiz bir iş hakkında dışarıdan değil de içeriden gelen o sesi bastırma şeklinde de olabilir. Yeni bir şeye başlandığında her zaman benim kafam şöyle işliyor. Böyle olursa şöyle olur, şöyle olursa şöyle olur. Zaten kötü olacak, her şey çok kötü olacak, başarısız olacaksın, bu işte olmayacak, sen güvenli yoldan git. Ama ruhum o güvenli yoldan gitmek istemiyor. Daha doğrusu beynimin güvenli gördüğü yol belki de benim için güvenli olan yol değil aslında. Şu anda bu YouTube kanalını açmak da aynı bu şekilde. Daha önce hiç bilmediğim bir şey ve o doğal yok edici iç ses bana sürekli bunun başarısız olacağını, hiçbir işe yaramayacağını, ne yaparsam yapayım e, insanların kalplerine dokunamayacağımı, dünyaya ufak da olsa bir katkıda bulunamayacağımı söylüyor. Şimdi ben bu sese inanıp bunu yapmayı bıraktığım zaman içimden dışarıya çıkmak, dışarıya taşmak isteyen şeyleri bir türlü dışarıya ulaştıramayacağım. Ve neden kendime böyle bir şey yapayım? Ona yenilmemek Onun varlığının farkına varabilmek, farkındalığını yaşayabilmek çok önemli bir şey. Ee, neden çok önemli? Çünkü şunu ayırt edebiliyoruz. O senin iç sesin değil, o doğal yok edicinin sesi. Geçenlerde bir video izledim. Şöyle bir cümle kuruyor. If it doesn't feel good, it's not God. Yani eğer sana iyi hissettirmiyorsa o yaratıcıdan gelmiyordur. Ben e, kendi iç sesimin yaratıcı tarafından oraya konulduğunu düşünüyorum. Buna inanıyorum. Ve iç sesimin hiçbir zaman beni cezalandıracak, beni paralayacak, paramparça edecek şekilde konuşacağına inanmamak istiyorum. Bu yüzden de sürekli o kötü ses içimde sesini yükseltmeye başladığı anda hayır diyorum. Bu benim bana ait olan ses değil. Bu doğal yok ediciye ait ses. Şimdi bu doğal yok edici iç sesi kendimce nasıl terbiye etmeye çalışıyorum? Kısaca bunu da anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle şunu hep kendime hatırlatmak istiyorum. Bana bağış edilen yetenekleri, beni ben yapan özellikleri dış dünyaya aktarmadığım sürece ben hiçbir zaman aslında kendim olmuyorum. O yeteneklerim dışarıda olmadıkları sürece, içimde patladıkları sürece ninemin kaderinden farklı bir hayat yaşamayacağım aslında. Ve bence doğal yok edici iç sesin en önemli görevi de kendimizin en yüksek halini hiçbir zaman deneyimlemememizi sağlamak. Bunu İngilizce'de higher self olarak tabir ediyorlar. O en yüksek halimize erişebilmemiz için doğal yok edici iç sesi bastırabilmemiz gerekiyor. Bunun için de onun bana söylediği şeylerin tam tersini yapmaya çalışıyorum. Yani en önemli e, tedavi burada bence o yok edici, doğal yok edici iç sesin bize söylediği şeylerin tam tersini yapmak. Biraz inançlı olan bir şey aslında. Kendi e, inancımı arttırdıkça, o inanç yönümü, manevi yönümü arttırdıkça bu iç sesin bana ulaşmasının daha engellendiğini düşünüyorum. Herkes o tarafını yontmak istemiyor olabilir. Ama benim için son zamanlarda en çok işe yarayan şeylerden bir tanesi inanç yönümü her zaman taze tutmak. Güzel şeyler yaşadığım zaman hemen şükretmek, zora dara düştüğüm zaman da hemen dua etmek. Yani ilk e, aşama her zaman başka şeylerden medet ummak yerine aslında benim için yaratıcıdan medet ummak oluyor. Bu da doğal yok edici iç sesin sesinin kısılmasını sağladı benim için. Bunu da böyle ikinci bir tedavi yöntemi olarak söyleyebilirim. Ee, bu doğal yok edici iç sesi bastırıp terbiye etmekteki üçüncü bir tedavi yöntemi olarak da La Loba, Kemik Kadın hikayesindeki şunu uygulamaya çalışıyorum.
En büyük sevgiyi, merhameti, şefkati kendime göstermeye çalışıyorum. Bir aksilik olduğunda, hayatta istediğim bir şey benim istediğim şekilde gitmediğinde, bir başarısızlık yaşadığımda, kendimi yetersiz hissettiğim zamanlarda o doğal yok edici iç ses tavan yapıyor zaten. Ve tam o anlarda o sesi fark edip hemen kendimi sevmeye çalışıyorum. Kendime merhamet göstermeye çalışıyorum. Şunu hatırlatmaya çalışıyorum. Ben bu dünyaya deneyimler yaşamaya geldim. Bazı deneyimler çok güzel olacak, bazıları kötü olacak, bazıları çok iyi hissettirecek, bazıları başarısız hissettirecek. Ama bu benim deneyimim, bu benim dünyadaki yolculuğum. Ve hayatta başıma gelen şeyler hiçbir zaman benim için kesin sen böylesin, sen şöylesin dedirtecek şeyler değiller. Bu öz sevgi, öz şefkat, öz merhamet konuları benim çok zorlandığım konular. Çünkü çok mükemmeliyetçi, başarı odaklı bir ailede büyüdüm. E, ailemde işte belirli mesleklere ait çok fazla insan var ve onlar için başarı o mesleklerde iyi olabilmek, e, işte güzel paralar kazanıp güzel yaşayabilmek. Tabii ki bunlar da başarının bir kriteri ama sadece bir kriteri. Şimdi ise başarının ne olduğunu içimde değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü bence başarı şurada oturup sakince bu kahveyi yudumlarken başka hiçbir şey düşünmemek. Bu da bir başarı. Başarı kızımla alakalı bir an çok zorlandığımda o anda böyle kendimi uyandırıp şu anda o zor bir zamandan geçiyor ve kendini ifade edebilecek e, imkanları yok. Sen ona anlayış göstermelisin. O anda şöyle oradan çıkabilmek benim için bir başarı. Affedemediklerimi affetmek için çabalamak bir başarı. Yani demem o ki bu doğal yok ediciyi o sesini bastırabilmek için yapmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi de beni başarısız olarak yaftaladığı her konuda başarının onun kriterlerinden ibaret olmadığını kendime hatırlatmak. Hangi sesin bizim gerçek sesimiz, kalbimizden gelen ses olduğunu, hangi sesinse bizden olmayan, yani bizim daha doğrusu karanlıklardan gelen sesimiz olduğunun farkına varabilmek ee, ve onu yok saymamak bu arada. Onu yok saymaya çalıştıkça en azından kendim için söyleyebilirim ki beni çok daha fazla aşağıya çekip beni çok daha fazla kötü hissettirdi. Çünkü ne kadar ilgisiz kalırsa, ne kadar karanlıklara gömülürse o karanlıklarda biz görmezken arkamızda o mağarada çok daha fazla güçlenip sonra çok daha derin bir darbe vurabiliyor bizlere. Her zaman gözlemde olmak, her zaman kendi içsel farkındalığımızı e, güçlendirebilmek gerçekten çok önemli bir nokta. Peki dışarıdaki doğal yok ediciye karşı kendimi nasıl koruma altına alıyorum? Kısaca bundan da bahsedeyim videomuzun sonuna doğru gelirken. Öncelikle bu konuyla alakalı şunu fark ettim ki dışarıdakiyle içerideki doğal yok edici birbirleriyle çok fazla korele çalışıyorlar. Ee, bu içerideki doğal yok edici bizim kendi en iyi halimize gelmemizi istemiyor. Ve eğer dışarıda da böyle bir doğal yok edici varsa bunlar böyle birbirleriyle el ele bizi aşağıya çekmeye başlıyorlar. Bu doğal yok ediciler e, bizim parlamamızı istemeyen, bundan rahatsız olan, kendileri o kadar parlayamadıkları için bunu istemeyen yok ediciler oluyorlar. Kendileri e, çok yakın arkadaş formuna girip e, sizi yüceltiyormuş gibi davranıp aslında sizi siz yapan özelliklerin çok çıkık olduğunu, e, işte toplum dışı olduğunu vesaire bu tarz şeyleri savunan e, insanlar olabilirler. Bu da içerideki doğal yok ediciyi bayram ettiriyor tabii ki ve çok uzun bir süre boyunca neden e, yavaş yavaş aşağıya çekildiğimizi anlayamıyoruz. Çünkü içeriden de oyun devam ediyor. Ancak artık bunu şöyle fark edebiliyorum. Eğer birileriyle görüştükten sonra kendimi ruhum emilmiş gibi hissediyorsam orada bir doğal yok ediciyle karşılaşmışım demek oluyor bu. Kendi hayallerimi anlattığım zaman bu hayalleri çok imkansız veya gereksiz e, gören insanlar varsa hayatımda, hayallerime olan inancım azalıyorsa eğer onlarla görüştükten sonra burada da bir doğal yok edici vardır diyebilirim. Kendimden çok fazla şey verdiğim, onlara iyi gelebilmek için, onların hayatlarında güzellikler yaratabilmek için kendimden bir şeyler veriyorsam, onlardan kendi imkanları dahilinde bize güzellikler gelmiyorsa bu da orada bir doğal yok edicinin varlığını gösterir bizlere. Ve böyle insanlardan, bu romantik ilişkiler de olsa, arkadaşlık ilişkileri de olsa kesinlikle uzak durmalıyız diye düşünüyorum. Ben artık kendimi böyle insanlardan uzak tutmaya çalışıyorum ve en azından e, dışarıdaki güçlere karşı gerçekten güçlendiğimi söyleyebilirim. İç doğal yok ediciyle olan savaşım çok daha uzun sürüyor, çok daha çetrefilli bir savaş. Bu savaşı bırakmayacağım. O iç sesin bana söylediği şeylere inansam zaten e, ya bu hayattan göçer giderim yani, ya da böyle yatağa bağlı bir şekilde put gibi dururum. Hayatta hiçbir şeyin riskine girmem. Çünkü risk sevmediği bir şey kesinlikle.
Bu videoyu şu şekilde kapatmak istiyorum. Ee, Estés'in kitabında bahsettiği o Rio Abajo Rio, yani nehrin altındaki nehrin merkezine geldim ben aslında. E, dört gündür buradayım ve her gün şunun için dua ediyorum. Umuyorum ki ninemin kendi yaşadıklarından öğrendikleri, o çocuklarına, torunlarına gösterebildiği merhameti, şefkati, sevgiyi kendi içime aktarabilirim. Onun bilgeliklerinin bana aktarılmasını diledim. Ee, kuşaklar boyu öğrenilen kadınların içgüdüsel gücünün bana aktarılmasını diledim. Ee, bu videoyu da ona armağan ediyorum. Başta söylediğim gibi. Nurlar içinde yatsın, huzurlar içinde uyusun inşallah. Evet. Başak ile Satır Arası'nın ikinci bölümünün de sonuna geldik. Haftaya üçüncü bölümümüz Bilge Vasalisa hikayesiyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.